De gülüm, de gülüm, de ki ela bir günde geleceğim. İstanbul darmadağın olacak. Saçlarım darmadağın. Hepsi darmadağın. Üzülme gülüm. Toparlanacağız birlikte. Ayağa da kalkacağız. Yürüyeceğiz de gülüm. Hem de çelikten toprağını dele dele hayatın. De gülüm. De ki bitmiştir umut. Bitmiştir sevgi. Bitmiştir güven. Güven bana gülüm. Sana bitmemişliği öğretecek, tattıracaktır. Hasretten, hakikaten ten değiştiren yüzüm. Göreceksin gülüm. Hırslarımız, acılarımız gitgide ihanetlere, hainlere, ezilmelere alışacak. Göreceksin. Sevinçten ağlayacaksın gülüm. Bak, şiirler var. Mektuplar var. Çocuklar var. Sokaklar var. Kediler. İnan bana gülüm. Ölüm yok bir tek. Ölüm yok bize. Ölüm inananlar için sessizce kara kaplı kitaplardan çıkartılacak. Artık yeryüzünde hiçbir insan, hiçbir kavga ve hiçbir ümit bu dünyada yapayalnız, umarsız kalmayacak.